Hepinize selam arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün Züleyha ile beraber çok güzel bir etkinlik ve etkinliğin ismi de boyama, biliyor musun Züleyha?
Evet.
Çok güzel bir boyama yapacağız aslında.
Ama ismini ben biliyorum.
Neymiş ismini söyle bakalım Züleyha.
Kovana.
Kozanak.
Evet, kovana.
Arkadaşlar <laughs> Züleyha tam söyleyemiyor. Züleyha ile beraber kozalak boyaması yapacağız.
Evet.
Baksanıza şu renklere, çok tatlış değil mi ya? Çok güzel renkler seçtik.
Ama biz buraya koymadık.
Evet.
Çünkü üç tane renk vardı.
Evet, bu kadar renk aldık. Bu kadar var. Rengarenk boyama ama ben çok beğenerek aldım bu renkleri, değil mi Züleyha?
Aha.
Başta hangi renkte başlayalım arkadaşlar sizce?
Ben bundan, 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 bundan yapacağım.
Tamam da ama ilk başta bir renkte başlamalıyız Züleyha. Sonra en son bir tane kala rengarenk boyamasını yapacağız.
Ben bir tane mavi istiyorum.
İlk başta maviden mi başlayalım? Hadi bakalım, o zaman maviyle başlıyoruz Züleyha. Hadi al bakalım boyama. Bu da fırça.
Bu da mor, resmen bu da mor.
Evet, hadi bakalım Züleyha, boya bakalım, nasıl boyama yapıyorsun sen?
Ben bunu sevmedim.
Sevmedin mi onu?
Ben bunu sevdim.
Tamam, hadi onunla başla o zaman.
Ben bunu boyayacağım.
Hadi boyamasını yap bakalım. Yap bakalım nasıl yapıyorsun Züleyha.
Ay, bacağım ağrıdı.
Yap bakalım nasıl yapıyorsun. Evet arkadaşlar, Züleyha şu an onun boyamasını yapacak. Tek tek bir boyamasını yapacaksın Züleyha.
Aha.
Hadi yap bakalım nasıl yapıyorsun.
Bunu yaptığıma bak, boyadım.
Aferin, çok güzel boyamasını yaptın Züleyha. Çok güzel oldu.
Bu rengi çok güzelmiş. Şimdi mor boya.
Hayır, ilk başta bunu sade maviye boyamalısın Züleyha.
Tamam.
Tamam mı? Bunu sade mavi, sonra sade pembe, kırmızı, mor. Bu küçük olanı da en son rengarenge boyarız, değil mi? Çok tatlış olur bence.
Onu
Hadi bakalım yapalım Züleyha.
Aa, bu şu an mavi gibi görünüyor.
Evet, öyle görünüyor ama biri mor, biri mavi. Hadi yap bakalım. Züleyha mavi rengi seçti. Ben de çok severek aldım. Kırmızıyı da Züleyha seçti. Değil mi Züleyha?
Bir de bunu seçtim, bir de bunu seçtim.
Evet, yani hepsini severek aldık, değil mi?
Bir de bunu seçtim.
Hadi bakalım yap boyamasını. Evet, Züleyha şu an boyama yapmaya devam ediyor arkadaşlar.
Ama bir taşırmışım. Ama bir şey olmaz.
Bir şey olmaz, evet. Birazcık taşırmadan hiçbir şey olmaz.
Bu da rengarenk. Bunları
Evet. Hı.
istediğim renk diyor öğretmenim.
Evet, hepsi istediğimiz renklere boyamasını yapacağız.
Ama biz bunu...
Evet arkadaşlar, Züleyha çok güzel boyuyor şu an. Aa, Züleyha eline mi geldi? Nasıl geldi bakalım?
Evet. Baba ben bunu buradan
Aa, tam da tırnağına denk gelmiş.
Baba ben boyadım.
Cemre git ıslak mendil al gel. Cemre de şimdi geldi. Koş ıslak mendil al gel, ablanın elini silelim. Bak ablanın eline boya geldi. Züleyha bir şey olmaz zaten, boya yapınca mecbur üstüne de eline de bulaşacak.
Bana benim.
Hadi yap bakalım.
Bir şey olmaz.
Evet, bir şey olmaz. Hadi yap bakalım Züleyha. Çok güzel boyamasını yapıyor değil mi arkadaşlar? Çok güzel olmadı mı sizce de?
Ben bu buraya rengarenk yapacağım.
Öyle mi? Yok, bence sade mavi, pembe falan boyasak çok daha güzel olur. Züleyha bak, ıslak mendil getirdi sana, al sil. O yanında dursun istersen. Nasıl da ablasını hemen düşünüyor ya. Hemen gitti aldı geldi ya. Değil mi Cemre?
Ben yapacağım.
Sen de mi yapacaksın? Abla yapsın sonra da sen yap, tamam mı? Evet, abladan sonra sen de yaparsın biraz.
Kardeşim de bunu yap.
Evet, kardeşin de mor rengi.
Ben onu yapacağım.
Hangisini yapacaksın Cemre?
Bana al.
Bunu parmağını batırdı. Ne yaptı? Islak mendil al çabuk çabuk, ıslak mendil al. Ne yaptın Cemre?
Bak burada da var. Bak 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 burada da var.
Aa, mahvettiniz kendinizi kızlar. Hadi yap bakalım Züleyha, sen çok yavaş yapıyorsun.
Hatta bu başı şu an boyayamıyorum.
Çok güzel oluyor ya. Değil mi Züleyha?
Vallahi istedi.
Tamam, onu yapacağız Cemre. Yine tekrar parmağını batır. Olur mu Züleyha? Cemre pardon. <laughs> Hadi yap bakalım Züleyha. Yapıyor musun? Nasıl yapıyorsun? Evet, çok güzel oluyor. Bakar mısınız? Çok yakından göstereyim Züleyha. Her detayına giriyor arkadaşlar.
Onu yaptım. Ben onu yapacağım.
Onu mu yapacaksın? Yani kozalakları böyle. Bence çok güzel bir ev süsü olabilir. En sonunda zaten size göstereceğim.
Abonemiz sabahtan beri gelmiyor abonemiz.
Evet arkadaşlar ya, hiç abone olmuyorsunuz. İzliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Lütfen izleyen herkes abone olsun kanalımıza.
Evet, hiç olmuyorsunuz gerçekten.
Evet, abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Bana. Dur.
Bu kızları üzmeyin yani.
Bana onu.
Tamam Cemre, pembeyi de yaparsın, moru da yaparsın, her rengi de yaparsın.
Ben bunu yapacağım.
Evet, hadi yapın bakalım.
Ben yapmadım.
Evet arkadaşlar, ikisi kavga ediyor şu an fırça için.
Ben yapmadım ya.
Bak birbirinize sürmeyin Cemre. Züleyha bak ona sürdün.
Ben yapmadım.
İstersen ver kardeşin de bir kere denesin, olur mu? Hadi ver bakalım.
Atalım ben şu.
Züleyha, Cemre niye batırdın ona? Biz o rengi yapmıyorduk ki.
Bana yaptım.
<gasps> Ne yaptın? Bekle bunu hemen yıkayıp getireyim ya. Ne yaptın Cemre ya?
Karışık oldu. Karışık oldu.
Evet ya.
Bana.
Hemen yıkayıp geliyorum bunu arkadaşlar. İşte getirdim. Maviye batır bu arada arkadaşlar. Baksanıza Züleyha ne kadar güzel boyadı. Az kaldı. Baksanıza. Çok güzel oldu ya.
Atalım burası şu an boyanmamış.
Cemre. Ay Cemre ne yaptın sen ya? Cemre getir, bu daha bitmedi ki. Bak buna batıracaksın Cemre. Gel. Sonra al şunu şöyle sür. Gel gel. Al. Tut şöyle, tamam. Daha bilmiyor ki zaten. Hah, böyle yap. Aferin. Şöyle yap. Oldu işte.
Tamam hadi şimdi ver ablaya. Al ablası.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bak ben annemle beraber etek giydim.
Evet hadi bakalım.
Ama buraya batırmış Cemre.
Bana döktü.
Ne yaptınız ya? Üstün mahvolmuş senin ya.
Bu yaptı.
Bak en sonunda sonra birbirlerine sürecekler.
Ne oluyor mama?
Hadi Züleyha bak az kaldı. Bu çok az kalmış biliyor musun? Hadi sür bakalım. Tamam aferin.
Ay yere geldi.
Bir şey olmaz, sileriz orayı. Tamam.
Bak burası boyanmış.
Dikkat et kafan düşmesin de onun içine.
Armağan alacaktı.
Bak ben istersen şöyle kaldırayım, sen sür Züleyha.
Armağan alacaktı. Ya dur Cemre.
Aa ne yaptınız kızlar ama niye böyle yapıyorsunuz?
Bu yapıyor babam. Bu durmuyor, ben boyayayım.
Hadi yap bakalım Züleyha, bak az kaldı zaten. Çok aldın Züleyha, az al. Bak bu tarafa sür Züleyha.
Dışarıda mı? Bana var.
Cemre bak az kaldı ablanın bitmesine. Bak çok az kaldı. Şu an kurumaya başladı zaten yavaştan.
Ver onu.
Islak mendil mi vereyim? Baksanıza ya. Hem kendilerini hem oraları ya. Mahvettiniz. Hadi yap bakalım.
Allah saçım.
Dikkat et saçına gelmesin Züleyha. Evet arkadaşlar, Züleyha çok az kaldı bitirmesine. Bak şuraya da sür Züleyha.
Tam süreceğim bekle. Önce şuram bekle.
Çok az kaldı. Şu tarafa da sür istersen, bunu kurumaya bırakalım artık.
Giydim ben. Giydim bana.
Çok olmuş.
Allah.
Bunlar çok güzel ev aksesuarı olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Ben onu yapmadım ben.
Sonunda zaten göstereceğim yani evin bir köşesine koyabilirsiniz.
Onu yapmadım. Ben yapmadım.
Yapacaksın yapacaksın tamam. Hadi yap bakalım Züleyha. Tamam mı o?
Hayır tamam olmadı. Dedi.
Olmadı mı daha?
Olmadı.
Of Cemre niye durmuyorsun? Baksanıza arkadaşlar Cemre'nin gözüne ne oldu ya?
Çok yaramaz hem de.
Evet ya. Hadi yap bakalım Züleyha. Oldu mu?
Bekle oluyor şu.
Oldu galiba değil mi?
Oldu bitti.
İşte oldu arkadaşlar. Baksanıza çok tatlı oldu değil mi Züleyha?
Allah. Ama şu an buraya boyamadık.
Altını boyama zaten. Bak ama şu tarafta kalmış bir tane bak gördün mü?
Ki. Unutmuşuz.
Evet oraya işte.
Bekle yap.
Çok alma, oraya da sür birazcık.
Ama şu anda göremiyorum.
Kaldırayım istersen. Hadi sür bakalım. Oldu mu?
Bekle olmadı.
Mama.
Şu an ben göremiyorum. Bu karanlıkta var ya.
Bu da döktü.
Tamam işte oldu. Biz o zaman ne yapalım? Bunu balkona koyalım.
Benim.
Kuruması için olur mu Züleyha?
Aa bak ama Hadi.
Ya siz niye kavga ediyorsunuz kızlar? Hayır batırma, bekle önce yıkayacağım.
Ha, hayır.
Hayır hayır, onu önce yıkamak lazım.
Buraya bırak.
Bırak onu böyle. Züleyha bırakın. Cemre sen de. Sakın ellemiyorsunuz. Tamam mı?
Elleme Cemre.
Yıkayacağım onu sonra. Şimdi sıra Cemre'de. Cemre şimdi boyama yapacak. Ama önce şunu balkona bırakalım kuruması için, değil mi kızlar?
Evet.
Hadi götürelim o zaman, balkona koyalım bunu.
Bunu da ben boyayacağım.
Evet, o çok tatlış olacak. Evet arkadaşlar, şimdi sıra Cemre'de.
Arkadaşlar küçük kovalas yok. Mama mama.
Yok mu? Ne yaptın?
Mama mama.
Sakladın mı? Hadi bakalım. Cemre şimdi boyama yapacak ama Cemre'ninki sürpriz olacak arkadaşlar. Bakalım, ama Cemre çok güzel boyama yapacak kesin.
Mama. Aa, elimle yapacağım.
<gasps> Yapma, hayır, elini sürme.
Bununla yapacağım.
Şimdi sıra Cemre'de. Cemre boyamasını yapacak ama Cemre göstermeyecek boyamasını, merak edin bence. Çok güzel yapacak.
Ama.
Sizce nasıl olacak? Hadi bakalım.
Ama.
Başlıyoruz.
Hadi yap bakalım.
Arkadaşlar şu an Cemre boyama yapıyor.
Arkadaşlar hepsi bitti be.
Bitmemiş Züleyha. Nereye koydun onları?
Bana.
Arkasına saklamış. Şu an Cemre boyama yapıyor. Acaba nasıl bir boyama yapıyor ya, bakar mısınız? Cemre boyama mı yapıyorsun sen?
Bunu rengarenk yapacağım.
Boyaması çok tatlış oluyor ama, biliyor musunuz?
Bunu rengarenk yapacağım.
Evet. Cemre'nin boyaması şu an devam ediyor.
Ay benim ama.
Evet evet tamam, sen boyayacaksın hepsini.
Bunu da ben. Bunlar da.
Evet hadi yap bakalım Cemre.
Bu bak bu.
Kendini mahvetti, bakar mısınız ya?
Bak.
Altı, üst hepsi boya oldu.
Anne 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 bak bunu karşı boyasın, bunu da ben boyayayım.
Tamam.
Daha güzel ama.
Hadi yap bakalım Cemre. Daha var mı ya? Daha çok var. Cemre'nin boyamasını beklersek yarın sabah anca biter.
Birazcık ama. <laughs>
Tamam hadi yap bakalım. Hadi bakalım Cemre, yeter artık, götürsen.
Arkadaşlar hepsi yok.
Ne yaptın yine? Yine nereye sakladın? <laughs> Hadi Cemre tamam.
Yok ki.
İşte oldu. Cemre de bitirdi arkadaşlar.
Yok ki. Kovalar yok. O da burada.
Yeter artık Züleyha.
O da yok.
Kozanak mı yok?
Evet bak.
Aa, Allah bilir nereye sakladın yine.
Belki başka olur bir yerde olacağım da.
Tamam hadi, ne dediğini de hiç anlamıyorum ama hep tamam deyip geçiyorum. Hadi bakalım Cemre, yeter artık, sen de götür kurumasına bırak. Getirdin mi sen yine? Evet arkadaşlar, Cemre şimdi boyamasını götürdü, kurumaya bırakacak. <laughs> Ben de hemen fırçayı yıkayıp geliyorum. Evet yıkadım işte. Hayır sen yaptın artık. Şimdi tekrar abla yapacak.
Ama ben
Abla yapacak. Sürme, bekle. Hangi rengi yapalım?
bu sefer
Hangisini yapalım?
ben
Pembe mi yapalım? Ay burada savaş var.
bunu.
Tamam sen yapacaksın. Abla yapsın önce bunu, sonra da sen yaparsın.
Bunlar çıktı.
Tamam sen de yaparsın.
Ben korktum ama.
Hadi gelin bakalım, hadi yapalım.
Yapacağım.
Pembe yapacağız. Züleyha bence bu küçüğüne yapma pembeyi. Şuna yap. Bak bu çok tatlış olur bunda.
Bu ben.
Tamam bak bu senin, bu da ablanın.
Aa.
Niye böyle yapıyorsun Cemre?
Hayır.
Bak abla boyamasını yapsın. Niye izin vermiyorsun ablaya?
Benim ama.
Sen yaptın bıraktın balkona ama.
Benim ama.
Sen yaptın ama bak bir tane daha burada var. Onu da sen yaparsın. Tamam.
Onu ben bunu kardeşim.
Evet Züleyha sen şimdi bunu boyamasını yap. Bak Züleyha şu an başladı pembe boyamasına.
Bunu ben atacağım. Bunu ben atacağım.
Ay tamam parmağını sürme. Bak kendini mahvettin.
Bak bu da rengarenk olsun.
Baksanıza.
Ama onu yapacaktım.
Onu mu rengarenk yapacağım?
Evet.
Hayır bence en sonundakini rengarenk yapalım Züleyha.
Bunu atacağım.
Daha fırçayı yıkamakla uğraşmayalım.
Bak. Tamam. Ya. Bak.
Ya niye durmuyorsunuz kızlar? Niye kavga ediyorsunuz? Neye anlaşamıyorsunuz?
Bu durmuyor.
Hadi bakalım yapın. Evet arkadaşlar Züleyha boyamasına devam ediyor.
Ben yaptım.
Cemre de burada kavga etmeye devam ediyor durmadan.
Ben yaptım.
Bak kıracaksın sonra hiç yapamazsın biliyor musun? Züleyha bitmedi mi? Çok az kaldı değil mi?
Ama yapacaktım ben.
Evet çok az kaldı arkadaşlar.
Ya.
Aa bu kızlara bakar mısınız ya? Cemre niye durmuyorsun?
Ya.
Aa ikisi durmuyor ya.
Hayır.
Bak yaparsın ağlama tamam mı? Ağlayacak mısın? Tamam git şurada dur öyle ağla hadi. Kalk git şuraya dur orada ağla. Sen de ayakta mı boyama yapıyorsun? Gel oturarak yap. Hadi bakalım çok az kaldı zaten arkadaşlar. Sonunda o kadar güzel olacak ki bak merakla beklediğiniz o an gelecek. Sonunda bir de sürpriz var biliyor musunuz arkadaşlar? Züleyha'ya, Cemre'ye sürpriz var. Çok güzel boyama yaparlarsa onlara sürpriz vereceğim dedim.
Arkadaşlar biliyor musunuz ne?
Nereden biliyorsun Züleyha?
Tavuk ile çikolata.
Hayır tabii ki de çikolata değil. Başka bir şey vereceğim size.
Ne verecek acaba ya? Bilmiyorum.
Evet hadi siz güzel yaparsanız sürpriz vereceğim size.
Ama ben daha güzel yapıyorum bence.
Hadi yap bakalım çok az kaldı zaten.
Arkadaşlar bu bitiyor bende.
Evet. Ya bu yaramaz kız ya. Ya bakar mısın üstüne ne yaptın? Ne hale getirdin kendini?
Keşke bu kız mama doğmasa.
Ne?
Mama.
Dondurma mı?
Hayır.
Aa ne diyor bu kız ya?
Bu diyor ki ben yapmadım ya.
Yaptın ya götürdün balkona koydun ya kuruması için. Şimdi arkadaşlarına göstereceğiz. Bakalım beğenecek mi seninkini?
Ben görmedim baba. Ben de görmedim ama.
Hadi bakalım. Çok güzel oluyor Züleyha.
Evet bence ben kazanacağım hediyeyi.
Evet acaba sen mi Cemre mi hanginiz?
Bakalım.
Hangisinin boyaması güzel olursa ona vereceğim.
Ben de yapacaktım.
Tamam sen de yapacaksın. Evet arkadaşlar Züleyha boyamasını bitirdi, kurumaya bıraktı.
Ama şu ben yapacağım.
Şimdi sıra kırmızı renkte.
Cemre moru boyattın ama şimdi kırmızı renkte sıra. Kırmızıyı boyayacak. Aynı kendi rengi gibi. Bakalım nasıl olacak değil mi?
Mama.
Hayır, ona sürme. Evet hadi başlıyoruz arkadaşlar.
Ben yapacağım.
Tamam hadi bakalım Cemre.
Bana
Evet arkadaşlar, Cemre de boyamasını yaptı şimdi. İkisi beraber bunun boyamasını yapacaklar rengarenk.
Ben Ama.
Çok tatlı olacak. Hadi bakalım.
Ben yapacağım.
İkiniz beraber yap. Aa, ikiniz beraber. Bir o bir o bir o bir o. Züleyha ilk o boyasın. Hadi sen yap sonra abla yapsın. Kendinizi mahvettiniz ya. İyi ki bir boyama yapacaktık ya. Hadi sür bakalım Cemre.
Hangisi sürpriz?
Tamam hadi yap bakalım.
Hangisi sürpriz söyle?
Hadi yap bakalım Cemre, nasıl yapıyoruz?
Bunu.
Tamam onu yap. Tamam sen kafayı ona taktın.
Hangisi? Hangisi sürpriz söyle?
Efendim?
Hangisi sürpriz hangisi söyle?
Hayır, sürpriz videonun sonunda bakalım kiminkisi güzel olacaksa sürpriz onun olacak.
Bence benimki iki tane daha güzel. Hadi ben de.
Tamam bekle, şimdi sen de süreceksin. Şimdi Cemre yapsın, sıra sende sonra.
Kolum ağrıyor.
Hadi yap bakalım Cemre.
Kolum ağrıyor.
Niye?
Bilmiyorum. Galiba kırılmış.
Aa, kırılmış bir o kırık kolunla boyama mı yapıyorsun?
<laughs>
Hadi yap bakalım Cemre. Cemre'nin boyamasına bakar mısınız arkadaşlar?
Gelirse bak kırılmış gerçekten.
Kırılmış Cemre Züleyha'nın kolu. O zaman onu hastaneye götürelim. Kolunu saralım.
İstemiyorum.
Hadi bakalım Cemre, yap boyamanı.
Acıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi Züleyha boyamasını yapıyor onun.
Ben yaptım.
Cemre izin verir misin ablaya? Sen git bakalım.
Aa.
Ne oldu? Aa, Züleyha eteğine sürdü.
Durmadı çünkü.
Kendinizi mahvettiniz ya. Ne oldu Cemre, niye ağlıyorsun? Tamam yapacaksın. <laughs> İkisi izin vermiyor ya birbirlerine.
Abla al.
İzin vermiyor mu sana?
Benim yüzüm vermiyor.
Aa, ikinize de vermiyorum. Verin. Bunu ben boyamasını yapacağım.
Bak.
Bunun boyamasını ben yapacağım. Hadi ver bana.
Hangi sürpriz söyle hadi.
Aa, bu da sürprize taktı ya. Ver bakalım. Ver, bunun boyamasını ben yapacağım.
Ay.
İzin vermiyor kimseye arkadaşlar.
Hadi.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bakar mısın kardeşim ne yaptı?
Biz boyamamızı bitirdik ama Cemre hala burada bunun boyamasını yapıyor. Biz onu bıraktık kendi haline.
Arkadaşlar bakar mısın kardeşim ne yaptı?
Evet, hep boyama oldunuz. Arkadaşlar bakalım şimdi nasıl oldu?
Bakın.
Gösterme zamanı geldi. Ta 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 ta. Çok güzel oldu.
Bence ben kazandım. Ben
Çok güzel olmuş değil mi arkadaşlar?
arkadaşlar bakar mısın ben
Bu ikisinin Cemre boyamış. Neyse ki bunu birazcık ben yardım ettim ona ama bunun boyamasını Cemre yapmış. Bakar mısınız nasıl boyama yapmış ya?
yapacağım.
Ama baksana Züleyha'nınki ne kadar güzel olmuş ya.
Annem de bana yardım etti.
Çok tatlı ya.
Ben
Pembe, mavi, mor, kırmızı çok güzel renkler değil mi bunlar Züleyha?
bak ben yaptım.
Sen orada yap Cemre. Bak kendini oraları mahvettin.
Sana bir şey söyleyeceğim. Ama benim annem bana birazcık yardım etti.
Evet birazcık yardım ettim Züleyha. Çok ağır gidip gidiyordu. Ben de ona birazcık yardım ettim.
Ben gittim.
Ama çok güzel olmamış mı sizce de? Evet o zaman
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmayın.
tintine basmayı unutmuyoruz.
Her gün abone olun.
Evet her gün abone olun arkadaşlar. Büyük ödül de Züleyha mı Cemre mi kazansın diyorsanız zaten görüyorsunuz hangisi kazansın. Ona göre bir dahaki videomuzda söylüyoruz.
Ben kazandım.
Değil mi?
Peki ödül nerede?
Ödül bir dahaki videoda. Şimdi arkadaşlar bunu yorumlasın. Bakalım hangisini beğeniyorlar. Ona göre oylama yapsınlar.
Söyle.
Değil mi?
Hadi söyle.
Züleyha diyorsanız pembe ile mavi renk. Pembe ile mavi kalp atıyorsunuz. Cemre diyorsanız morla kırmızı kalp atıyorsunuz arkadaşlar. Bakalım hangisi çok geliyor.
Hayır.
Ona göre büyük ödül Cemre ya da Züleyha'ya gidecek değil mi? O zaman vedalaşıyoruz arkadaşlarımızla.
Ben gelmek istiyorum. Arkadaşlar hadi ödül hangisiyle ona abone olmayı like atmayı.
Evet çok çabuk çok çabuk hemen kalplerimizi atmayı unutmuyoruz arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay.
Görüşürüz.